AK Parti iktidara geldiğinde hayata gözlerini açan evlatlarımız bugün üniversiteli. O zaman ilkokula başlayan evlatlarımızın birçoğu ise bugün diploması, diplomalı işsiz ne yazık ki. Kısacası eğitimde kalite ve istikrar sağlanmadan olmaz. Öncelikle kişilere veya siyasi çıkarlara dayalı olmayan, uzun vadeli hedefleri ve vizyonu olan bir milli eğitim programı acilen hayata geçirilmeli. Ama ben bugün iktidarda bulunanların anlayışının bu problemi çözebileceklerine maalesef binde bir ihtimal dahi veremiyorum. Sınav odaklı değil, yaşam becerilerine odaklı bir eğitim anlayışı mutlaka benimsenmelidir. Eğitim sistemi, sistemi sınavları sadece bir ölçme aracı olarak görmeli. Eğitim, öğretimin merkez eğitim, öğretimin merkezine yerleştirilmelidir.